Merhaba arkadaşlar, ses bilgisi karma bir soruyla karşınızdayım. Bu parçada aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur şeklinde gelmiş sorumuz. Öncelikle seçeneklerimizi okuyalım, bakalım metin içerisinde ne tür ses olayları arayacağız. A'da ünsüz türemesi, B'de ünlü daralması, C'de ünlü düşmesi, D'de ünsüz benzeşmesi ve E'de ünsüz yumuşaması verilmiş arkadaşlar. Hadi başlayalım. Teknolojiyi bir ücretsiz çocuk bakıcısı hizmeti olarak kullanıyoruz ama aslında bu hizmetin de bir bedeli var. Aslında derken arkadaşlar kelimemizin kökü asıl. Asıldan asılı, daha sonra N kaynaştırma ünsüzü ve D'den bulunma hali ekinin alındığını görüyoruz. Asıl kelimesi I ünlüsüyle karşılaştığında aslı şeklinde bir ifadeye bürünmüş ki burada I sesinin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu da bize ünlü düşmesini veriyor. Buradan C seçeneğini elemiş olduk. Bizler bu bedeli çocuklarımızda sinir sistemi bozukluğu, dikkat dağınıklığı ve hazzı erteleme yetersizliği ile ödüyoruz denmiş. Şimdi kelimelerimize, altını çizdiğim kelimelere şöyle bir göz atalım. Bozukluğu derken arkadaşlar bozmaktan bozuk sözcüğü, daha sonra lıklık yapım eki almış ve u ekinin getirilmesiyle k sesinin yumuşayarak yumuşak g'ye dönüştüğünü görüyoruz. Aynı şekilde dağınıklığı kelimesi dağınık, dağınıklık ve dağınıklığı derken yine ünlüyle başlayan bir ekle karşılaştı ve k sesi yumuşayarak yumuşak g'ye dönüştü. Aynı şekilde yetersizliği kelimesini de burada alalım. Yetmekten yeter sözcüğü, yetersiz, yetersizlik ve yetersizliği şeklinde yine K sesinin üçüncü olarak yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü görmüş olduk. Buradan arkadaşlar ünsüz yumuşaması olayımızda yani E seçeneğinde eleyebiliyoruz. Hazlı kelimesinde ise haz kelimesi yani bazı tek heceli sözcüklerde, yabancı kökenli sözcüklerde görülen ünsüz türemesinden bahsedeceğiz burada. Haz sözcüğü hazı, yani onun hazı diyemiyoruz da arkadaşlar, araya olmayan bir ses türüyor. Hazlı şekline dönüşüyor. Dolayısıyla ünsüz türemesinin de varlığına şahitlik etmiş olduk. A seçeneğini de buradan eledik. Yine ödüyoruz sözcüğünde kelimemizin kökü ödemek. Sonra yor şimdiki zaman ekiyle karşılaştı ve uz birinci çoğul şahıs ekini aldı. Şimdi olayımız burada arkadaşlar, eğer kelimemizin sonunda e ya da a geniş ünlüsü varsa ve yor şimdiki zaman ekiyle karşılaşılıyorsa o e ya da a ünlüsünün daralarak i'ya, i'ye, u'ya ya da ü'ye dönüşme hadisesiydi ünlü daralması. Burada da onun bir örneğine rastlamış olduk. Dolayısıyla B seçeneğini de buradan elemiş olduk. Devam edelim. Teknoloji aynı zamanda çocuklarımızı duygusal olarak bizden koparıyor. Oysa çocuk beyni için en temel besin ebeveynin duygusal varlığıdır şeklinde yine daha önce örneklediğimiz işte asıl kelimesinde olan ses olayı yani ünlü düşmesi beyin kelimesi için de geçerli olmuş. Beyinden beyni şeklinde i ünlüsünün Düştüğünü fark ediyoruz. Yine sonda varlığıdır kelimesinde de varlık, ıdır şeklinde gelirken K sesinin arkadaşlar yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştüğünü gördük. Zaten ünsüz yumuşamasını daha önce elemiştik. Ünlü düşmesini de daha önce elemiştik ve elimizde kalan ünsüz benzeşmesini metnin herhangi bir yerinde görmedik arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Bu tarz videolar ve daha fazlası için beğenip takip etmeyi unutmayın.